Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu yaz kumsalda gözlemlediğim bir böcekten bahsedeceğim. Adı karınca aslanı. Bu ne bir karınca ne de bir aslan. Adını larva evresindeki ilginç beslenme davranışlarından alıyor. Yırtıcı bir böcek ve dünya üzerinde farklı türleri var. Karınca aslan türleri kumlarda ve toprak alanlarda yaşıyorlar. Adından da anlaşıldığı gibi çoğunlukla karınca ile besleniyorlar. Küçük örümcek ve böcekleri de yedikleri oluyor. Bildiğiniz gibi böcekler dünyasının belki de en güçlü, en istilacı türünü yani karıncaları nasıl yediklerinin sırrı böceği alt kısmında gizli olabilir. Larvaya alttan bakıldığında dişlerin ucuna kadar ulaşan kanallar göze çarpıyor. Larva buradaki sıvı ile çukura düşen karıncayı ya zehirliyor ya da uyuşturuyor olabilir. İşte bu da Ağustos ayında benim sahilde bulduğum karınca aslanı. Kumda yaşayan bir türü bu. Bakın, bu da benim böceğimin alttan görünüşü. Plastik bir pet şişede görüntüsünü aldığım karınca aslanım kaygan yüzeyi istediği gibi hareket edemiyor. İçinde az miktarda deniz suyu var ve tüylü ayakları birazcık ıslandı. Vızır vızır kayıyor. Onu kuru bir karton bardağa alalım. Biraz da kum koyalım. Nasıl? Biraz daha rahatladı mı bakayım. Sanki beni görmüş gibi nasıl da bana bakıyor. Kameraya peynir diyelim. Aslında karton bardağı elimde tuttuğumdan, elimin hareketinden ötürü aldığı titreşimleri hissediyor. Tıpkı karınca kum tepesinden geçerken onun ayak titreşimlerini algıladığı gibi. Az önce çukura düşen karıncayı nasıl etkisiz hale getirdiğinden bahsettim. Karınca aslanı larvaları toprakta veya kumda çukur açarlar. Bu çukur koni şeklindedir. Dibine yerleşirler. Kendilerini de gizlerler. Yani topraktan ya da kumdan bir tuzak hazırlarlar. Sonra sessizce karıncanın gelmesini beklerler. Karınca koninin dibine doğru geldiğinde onu yakalayıp etkisiz hale getirirler. Bunu gösterebilmek için başında bekledim, durdum. Ama ne yazık ki birinci karınca aslanım hiçbir av yakalayamadı. Ama merak etmeyin. Araştırdım ve sizin için Dailymotion'dan buna ait görüntüler buldum. Bakın karınca aslanı nasıl pusuya yatıyor ve açtığı çukura giren karıncayı nasıl yakalayıp salgısıyla etkisiz hale getiriyor.
Avını yakaladıktan sonra sıvısını iyice emip postasını da çukurdan dışarı fırlatıyor. Bunu neden yapıyor biliyor musunuz? Ev temiz kalsın diye değil tabii ki. Yani avları başlarına gelecekleri öğrenmesinler diye. Bakın burada karınca aslanının yine bir saldırısı var. Ama karınca bugün şanslı gününde ve karınca aslanı ayağının altındaki kumu ne kadar kaydırsa da karınca çukurdan kurtulmayı başarıyor. Ve zafer anı, bir de o neydi diye ardına bakış atmaz mı? Ve sonra bakın ne oluyor? Bizim karınca aslanın larvası yeterince beslenip gelişince kendine bir koza yapıyor. Ve önceki yaşamına veda ederek uykuya dalıyor. Tabii ki de uyumuyor ama formunu değiştirmek üzere başkalaşım geçiriyor. Bunun sonucunda bilin bakalım ne oluyor? Karınca aslanları ince uzun gövdeleri ve geniş kanatlarıyla bir kız böceğine yani Yusufçuğa benziyorlar. Bu çok kısa sürecek olan erişkinlik evrelerinde size bir sır vereyim mi? Bu ev evrede artık karınca böcek yemiyorlar. Sadece nektar ve polen ile besleniyorlar. Şu narinliğe de bakın. Sanki az önce kum canavarlarını yapan kendisi değildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.